Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu rövanş maçında kendi sahasında Hollanda'nın zorlu ekibi Feyenoord ile kozlarını paylaşacak. Oynanan ilk maçta ev sahibi Feyenoord'a 2-1 kaybeden Fenerbahçe, kendi evinde galip gelerek play-off turuna adını yazdırmayı hedefliyor. Dikkat çeken paylaşım, Fenerbahçe, maça saatler kala kulübün sosyal medya hesabından bir video paylaştı. Fenerbahçe, videoda dikkat çeken ifadelere yer verdi. Bugün, bazıları cehennemin nasıl bir yer olduğunu daha iyi anlayacak. Kadıköy'e gelen cehennemi yaşar. Fenerbahçe Sokak, @Fenerbahçe, August 12, 2025 Fenerbahçe FEYENOORD maçı ne zaman? UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe, Feyenoord'u 12 Ağustos Salı günü Chobani Stadyumunda Feyenoord'u konuk edecek ve mücadele 20:00'de başlayacak. Fenerbahçe Feyenoord maçı Exxen platformu üzerinden canlı yayınlanacak. Kaynak, Haber Merkezi.